Delalül Hayrat ve Meşarı Kulayn var. Muhammed Cezuli Hazretleri Evliya'nın büyüklerindendir. Fas'ın Sus şehrinde doğdu. Fes şehrine giderek, Saffarin medresesinde tahsil yaptı. Tit şehrinde bulunan Ebu Abdullah Muhammed'in sohbetlerine katılarak, Şazili tarikatına girdi. 1465, Hicri 870. Senesinde şehit edildi. Cezuli'nin kabrinin bulunduğu belde Küffar Eline geçince talebesinin talebesi "Hocamızı orada bırakmayalım." diyerek kabrini açtırdı. Aradan 70 sene geçmesine rağmen mübarek bedeninin nasıl defnedilmiş ise o halde olduğunu gördüler. Onu sevenlerden birisi Muhammed Cezuli'nin alnına parmağını bastırdı. Alnındaki kan dağıldı. Parmağını kaldırınca yine toplandı. Sanki canlıydı. Oradan mübarek bedenini alıp, Merakeş'e getirip defnettiler. Kabrinin üzerine bir de türbe yaptırdılar. Bu mübarek zat, birçok kitaplarda bulunan salevat-ı şerifeleri topladı ve bir kitap yazdı. Bu eserine, Delalül Hayrat Meşarı Kuleyn var, hayırlara deliller ve nurların doğuşu ismini verdi. Bu salavatı şerifelerden bazıları şunlardır, Allahümme salli ala Muhammedin ve ezvacihi ve zürriyatihi kema saleyte ala İbrahim'e ve barik ala Muhammedin ve ezvacihi ve zürriyatihi kema barekte ala Ali İbrahim'e inneke hamidun mecid. Allahümme salli ala Muhammedin kema saleyte ala İbrahim'e ve barik ala Muhammedin ve ala Ali Muhammedin kema barekte ala İbrahim'e inneke hamidun mecid. Allahümme salli ala Muhammedinin nebiyil ümmiyi ve ala Ali Muhammed. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala Ali Muhammedin kema saleyte ala İbrahim'e ve ala Ali İbrahim'e inneke hamidun mecid. Allahümme barik ala Muhammedin ve ala Ali Muhammedin kema barekte ala İbrahim'e ve ala Ali İbrahim'e inneke hamidun mecid. Allahümme ve terahham ala Muhammedin ve ala Ali Muhammedin kema terahım tala İbrahim'e ve ala Ali İbrahim'e inneke hamidun mecid. Allahümme ve tehannen ala Muhammedin ve ala Ali Muhammedin kema tehinin te ala İbrahim'e ve ala Ali İbrahim'e inneke hamidun mecid. Allahümme ve sellim ala Muhammedin ve ala Ali Muhammedin kema sellem tala İbrahim e ve ala Ali İbrahim'e inneke hamidun mecid. Allahümme barik ala Muhammedin ve ala Ali Muhammedin kema barekte ala İbrahim'e inneke hamidun mecid. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala alihi ve eshabihi ve evladihi ve ezvacihi ve zürriyetihi ve ehli beytihi ve esharihi ve ensarihi ve eşyayihi ve muhibbihi ve ümmetihi ve aleyna mahüm ecmeyin ya erhamerahimin. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala Ali Muhammedin ve ala ehli beytihi. 27 Ekim 2020 Türkiye Gazetesi bizim sayfa Vehbi Tülek